Burada çalışıyorum. Buranın nakliye işini yapıyorum. Ee, çok güzel gidiyor. Çok da hızlı gidiyor. İyi yapıyorlar. Şu an için hep memnun millet. Gelen de memnun, yapanlar da memnun. Herkes memnun. Çok güzel yani. Aa, sağ olsun. Allah devletin yokluğunu vermesin.
Ben öncelikle monitör operatörüyüm. Bu konutların TOKİ'ni yapması çok iyi. Çünkü genelde tünel kalıp olduğu için sağlamlık konusunda çok iyi bir projeler üretiliyor. Yani vatandaşlar için bence gayet iyi. Hani oturulabilecek bir konut.